Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 9. sınıf temel dini bilgiler 2. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızın oynatma listelerinde 9. sınıf Arapça ders kitabının cevapları ve yazılı hazırlık videoları var. Kanalımızın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Gireceğiniz bütün sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Başarılar. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdakilerden hangisi Edille-i Şerriye'den biri değildir? Edille-i Şerriye İslam dininin temel kaynakları arkadaşlar. Bunlardan biri olmayan Kur'an İslam dininin temel kaynaklarından birisidir. Sünnet, icma, fikir birliği, kıyas da arkadaşlar Kur'an'dan ve sünnetten bir hüküm çıkarma. Kur'an İslam dininin temel kaynağı. Sünnet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söyledikleri ve yaşadığı, icma, fikir birliği, kıyas ise Kur'an'dan ve sünnetten hüküm çıkarma. Mecelle arkadaşlar İslam dininin temel kaynaklarından değildir. Aşağıdaki durumlardan hangisi bir işte zorluk ortaya çıkarsa kolaylaştırılma cihetine gidilir kaidesine örnek olamaz? Yara üzerine meshetme, evet. Hastalıklarda orucu kazaya bırakma, evet. Hastalıklarda orucu kazaya bırakma, evet. Maddi durum yetersizliğinden kurban kesememe, evet arkadaşlar, yani dinen mecbur değilsin, yani şayet hani kurban sana vacip değilse veya sana zekat farz değilse sorumlu değilsin. Zorluk durumlarında namazı terk etme. Arkadaşlar işte bu namaza zorluk durumu, işte yolculuktayım zorluk, hava yağmurlu, namazı terk etme durumu kolaylaştırma cihetine gidilir kaidesine örnek olamaz. Yani anca komadaysan, yoğun bakımdasın, kendini hatırlamıyorsun bu. Yani oturduğun yerden kılacaksın, oturduğun yerden kılamıyorsan yattığın yerden kılacaksın. Onunla kılamıyorsan gözlerine kılacaksın, yine kılacaksın. Yani bu arkadaşlar cevabımız. Suyun bulunmadığı yerde teyemmüm yapma. Bu da arkadaşlar yine kolaylık sağlayan hususlardandır. Bu namazdan kaçış yok. Aşağıdakilerden hangisi İslam hukukunun temel ilkelerinden biri değildir? İslam hukukunun temel ilkelerinden biri değildir diyor. Tekliflerde kolaylık, adaletin gözetilmesi, mülkiyet ortaklığı, helallerde genişlik, cezalarda bireysellik. Tekliflerde kolaylık, evet arkadaşlar. Adaletin gözetilmesi, evet. Mülkiyet ortaklığı arkadaşlar İslam hukukunun temel ilkelerinin arasında değil. Helallerde genişlik, yani helal dairesinin geniş olması, şeyin dar olması, haram dairesinin dar olması, yani insanların yapabileceği bir alan tanıma yani. Cezalarda bireysellik. Şimdi cezalarda bireysellik olayı da Yani suçu işleyenin durumunun hangi şartta bu suçu işledi? Baskı altında mı kaldı? Bunların değerlendirilmesi arkadaşlar, işte yaşı vesaire durumlarının değerlendirilmesi. Ya İslam hukukunun temel kaynaklarına nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Kıyas, mükellef, edille-i şerriye. Biraz önce de arkadaşlar zaten birinci soruda geçti. Edille-i şerriye denir temel kaynaklara. Bu temel kaynaklar arasında arkadaşlar neler vardı bakın. Sınavda klasik bir soru da çıkabilir. İslam dininin temel kaynakları yazın derse arkadaşlar 4 tane bakın: Kur'an, sünnet, icma, kıyası yazmayı unutmayın. Geldim. Aşağıdakilerden hangisi kul hakkı ihlaline örnek olarak gösterilemez? Kara borsacılık yapma kul hakkı mıdır? Evet, haksız yere kazanç. Karz-ı hasende bulunmak. Arkadaşlar karz-ı hasen yani Allah'a borç vermek gibi, yani karz-ı hasen güzel borç anlamına geliyor bunun anlamı nedir? Bir Müslüman kardeşini, din kardeşini faize bulaştırmadan, tefecilerin eline düşürmeden, böyle kötü kişilerin eline düşürmeden Allah rızası için onun ihtiyacını gidermek, yani ona borç vermek. İşte arkadaşlar İslam dini buna çok önem veriyor. Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin sünneti, ama maalesef bu bugün unutulmuş. Toplumda arkadaşlar kimse kimseye yardım eder hal kalmamış. Var elbette ki kötü örnekler örnek teşkil etmez ama yani insanlar ne yapıyor? Yani faize bulaşmak yerine gidip bir Müslüman kardeşinden borç istemiyor. İstese bile alamıyor. Yani bu adet unutulmuş. Kur'an'ın bu emri unutulmuş. Bankadan ya da başka birinden işte faiziyle borç alıyor. Bu da İslam dininin yasakladığı en büyük haramlardan olan bir şey arkadaşlar. Rabbim bizi faize bulaşmaktan muhafaza eylesin. Hileli satış yapmak. Hileli satış yapmak yine İslam dininin. Evet arkadaşlar, bu da maalesef günümüzde işte kar ettim zannediyorlar ama uzun vadede aslında zarar ediyorlar. Dünyadayken bu hadise onlardan çıkıyorsa ne ala, çıkmıyorsa ahirete kalıyorsa, bir de helalleşiyorsa o kişiyle, yani pazara gidiyorsun ya da toplumun her yerinde çürük mallarla, yani kötü malla iyi malı kötü malla iyi malı karıştırabiliyor. Arkadaşlar bir saniye bekleteceğim. Zil çalıyor. Kapıyı açmam lazım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi hileli beklettim, kusura bakmayın. Hileli satış yapmak, işçinin hakkını tam olarak vermek, rüşvet almak. Rüşvet almak da arkadaşlar yine yasaklanan bir husus. İşçinin hakkını tam olarak vermemek, bu da yasaklanan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İşçinin hakkını alın teri soğumadan verin buyuruyor.
Şimdi bakarsak işte pazarda işte balık alıyorsun, başka şeyler alıyorsun, çürüğünle karıştırmış, bayatıyla karıştırmış ya da daha da kötüsü eksik tartıyor. Kur'an da bunu arkadaşlar lanetliyor. Onlar ki ölçüyü eksik tartanlardır buyuruyor. Rabbim böyle insanlardan bizleri korusun, böyle olmaktan da bizi korusun. Cevabımız B şıkkı. Evet. Dürüstlük. Aşağıdakilerden hangisi İslam hukuku ile doğrudan ilgili değildir? İslam hukuku ile doğrudan ilgili değildir. İbadet, İslam, inanç, mükellefiyet, ukubat, sanat. İslam hukuku ile doğru ibadet, İslam hukuku ile ilgili, inanç ilgili, ukubat, mükellefiyet, evet mükellef olma, sanat direkt İslam hukukuyla ilgili diyemeyiz arkadaşlar. Sanat, ukubat, akibet, yani bu da ibadetlerle alakalı bir husus. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi İslam hukukunun temel ilkelerinden değildir? Tekliflerde kolaylık, evet. Kamu yararının gözetilmesi, evet. Haramlarda genişlik, haramlarda genişlik. Yani helallerde genişlik olacak arkadaşlar. Bu olamaz. Yani haramlarda genişlik değil. Helaller, suç ve ceza arasında denge, adaletin gözetilmesi, bunlar şu helallerde genişlik olacak. Cevabımız C şıkkı. Ümmetin fikir birliği ettiği görüşleri ifade eden kavram hangisidir? İcmadır arkadaşlar. Ümmetin fikir birliği ettiği görüşleri bildiren ifade icma. Kıyas ise Kur'an ve sünnetten çıkarılan hükümler. Mükellef, mükellef olma, edille-i şer'i İslam dininin temel kaynaklarına verilen isim. Teklif de yani bize yani işte namazı kıl, oruç tut, zekat ver, işte bize bunlar aslında teklif ediliyor. Yani emir, bunlara teklif deniyor arkadaşlar. Kur'an ve sünnetteki bir hükümden akıl yürütme yoluyla yeni bir hükme ulaşma yöntemine ne denir? Kıyas denir. Biraz önce açıkladık. Kur'an ve sünnetten akıl yürütme yoluyla kıyaslama, yani kıyas yaparak buna kıyaslıyoruz. Edille-i şerri, icma, teklif, bunları açıklamıştık zaten. Mükellef arkadaşlar buluğ çağına ermiş, Allah'ın emir ve yasaklarından sorumlu olan kimse. Edille-i şerri İslam dininin temel kaynakları, icma, fikir birliği, teklif bize emredilen şeyler. Tekrarda hayır vardır. Et tekraru ahsen velev kâne 180 defa dahi tekrar etmiş olsan tekrar güzeldir. Yukarıdaki hadis aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Ümmetin asla delalete birleşmez. Bundan dolayı Müslümanlar arasında ihtilaf gördüğünüzde çoğunluğa uyun. Yukarıdaki hadis arkadaşlar icma ile alakalı, fikir birliği bununla alakalı.
Fikir birliği. Cevabımız o. Hukuk dışsal ahlak ile içsel bir dinamiktir. Hukuk insanların ahlaki eylemlerde bulunmalarını vicdanlara bırakmayıp herkesin toplum içerisinde yaşamanın gerekleri noktasında zorlar ve yaptırım uygular. Ahlaki olgunluğa ulaşmış bireyler bir konuda herhangi bir yaptırım olsun veya olmasın insan olmanın gereğine göre hareket ederken bu olgunluğa ulaşmamış bireylerde ahlaki davranış hukukun yaptırım gücüyle gerçekleşir. Yani hukuk ve burada neyden bahsediyor? Ahlaki olgunluktan bahsediyor arkadaşlar. Hukuk ahlak ilişkisi hukuk kurallarına uymanın önemi değil. Hukuk kaynağı, ahlakın önemi, ahlaki olgunluğa erişmenin yolları, hukuk ahlak ilişkisi. Hukuk insanların ahlaki eylemlerde bulunmalarını vicdanlara bırakmayıp herkesin toplum içerisinde yaşamaya göre noktasında zorlar ve yaptırım uygular. Ahlaki olgunluğa ulaşmış bireyler bir konuda herhangi bir yaptırım olsun veya olmasın hukuk ahlaki olgunluğa erişmenin yolu. Hukuk ahlak ilişkisi diyebiliriz arkadaşlar. İkisini kıyaslıyor yani burada cevabımız D şıkkı. Geldik 12. soruya. Yukarıdaki tanımı verilen kavram nedir? Hak kelimesi arkadaşlar Arapçada yazılışı aynen şöyle. Hakkun. Çoğulu da şu şekilde hukukun, hukuk. Yani arkadaşlar bahsettiği husus aslında bunun bize hak kelimesinin çoğuldur, yaptırım gücü olan ve toplumu düzenlemek amacıyla konulan kurallar ifade eder. Buna hukuk diyoruz. Bu arkadaşlar bizden istediği burada. İbadetler başta olmak üzere bir insanın diğer insanlarla kurmuş olduğu her türlü sosyal, iktisadi, kültürel ve siyasi ilişki düzenleyen ilim aşağıdakilerden hangisidir? İktisadi, idari, sünnet, kıyas, kelam, fıkıh, hadis. İbadetler başta olmak üzere bir insanın diğer insanlarla kurmuş olduğu her türlü sosyal, iktisadi, kültürel ve siyasi ilişkiyi düzenleyen ilim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar fıkıh, yani bu fıkıh neyi inceliyor? Bizim ibadetlerimizi, sosyal, iktisadi durumlarımızı inceliyor. Sünnet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis söylemiş olduğu sözler, sünnet yapmış olduğu davranışlar, ibadetleri inceleyen arkadaşlar bilim dalı fıkıh. Kelam ise akaid inceliyor. Akaid, İslam inanç esaslarını inceliyor. Cevabımız D şıkkı. İslam hukukunun ilk temel kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'dir. Sonrasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti gelir. Aşağıdakilerden hangisi İslam hukukunun temel kaidelerine uygun olmaz? Temel kaidelere. Toplum yararı anlamına gelen kamu yararını ihmal etmek kul hakkını zedeler. Toplumsal bir varlık olan insan içinde yaşadığı toplumda bazı kurallara uygun hareket etmelidir. Böylece insan hem kamu yararını hem de kul hakkını gözetmiş olur. Evet arkadaşlar, doğru bir ibare. O zaman Bunu geçtik. Dinimizde cana ve canlıya zarar vermek haramdır. Fakat bazı durumlar vardır ki hayati risk içeriyorsa kişinin kendisini koruması meşru kabul edilir. Bu duruma nefs-i müdafaa denir. Bu gibi durumlarda gerçekleşen fiil birine zarar vermeyi içerse de nefs-i müdafaa kapsamına gireceğinden cezada indirim veya muafiyet gerektirir. Dinimizde insanlara yaptığı hatalar veya işlediği günahlar konusunda cezalandırırken bireysel olarak değerlendirilir. Başka bir ifadeyle bir kişi anne baba veya herhangi bir yakınının işlediği bir günah yüzünden kınanamaz veya cezalandırılamaz. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ibare. Normal şartlarda haram kılınmış fiiller zaruret durumlarında da haramdır. Normal şartlarda haram kılınmış fiiller zaruret durumlarında da haramdır. Zaruretler helalı haram yapamaz. Helali haram yapmaz diyor. Zaruret durumlarında arkadaşlar ölmeyecek kadar, hayatta kalacak kadar haram olan bir şeyden yiyebilirsiniz. Tabii karnınız doyana kadar değil. Bu arkadaşlar cevabımız bu gözüküyor ama dursun. Adaletin sağlanmasında bir diğer husus herkese eşit mesafede durmaktır. Aynı şartlarda aynı fiili işleyen herkesin aynı yaptırıma tabi olması esastır. Hüküm verirken birine karşı duyulan nefret veya hissedilen sevgi verilecek kararı etkilememelidir. Evet. O zaman şurada bir dinimizde cana ve canlıya zarar vermek haramdır. Fakat bazı durumlarda evet nefs-ü müdafaa dinen caiz arkadaşlar. Yani adam senin evine girdi de senin malına canına kastediyorsa İslam'da 5 korunması temel esas vardı. Yani bu esaslara benim zarar veriyorsa aklın korunması, malın korunması, canın korunması, nefsinin, neslin korunması benim bunlara zarar veriyorsa tabii ki kendimi nefsimi müdafaa edeceğim. O zaman arkadaşlar normal şartlarda haram kılınmış fiiller zaruret durumlarında da haramdır. Hayır arkadaşlar, zaruret durumlarında yani oradaki duruma göre helal olabilir. Mesela köpek eti haram ama insanlar bakın mesela savaşlarda ne yapıyor? Hayatta kalmak için köpek etini ölmeyecek kadar Allah muhafaza yiyebiliyor. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangi kavram gelmelidir? Adalet mülkün temelidir. Evet, cevabımız A şıkkı. İslam hukukunun ikinci temel kaynağı Hazreti Peygamber'in söz, davranış ve onaylarıdır. Söz, davranış. Yukarıdaki anlatılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Biz buna ne diyoruz? Sözlere hadis diyoruz. Sünnet arkadaşlar. Sünnet. A şıkkı. Hadis söylediği şeyler. Kıyas, Kur'an'dan ve sünnetten çıkarma, kelam, akaid yani inanç esasları, fıkıh, ibadetleri ve toplumsal ilişkileri düzenleyen, toplumsal ilişkilerden konu edinen ilim dalı. Hadiste Peygamberimiz sünneti. Dini bakımdan kullanılması, yapılması, söylenmesi, yenilip içilmesi yasaklanmış olan şeylere ne denir? Haram denir tabii ki arkadaşlar. Helal, haram olmayan, günah yapılması, yapıldığında yani alacağımız şey, yani haram, yasaklanmış olan, yasak, helal, haram olmayan, sevap kazanma, günah kazanma arkadaşlar. Artı eksi diyelim. Sadaka, Allah rızası için verilen Allah yolunda harcanan, verilen ibare. Dini emirlere, bu emirlerden sorumlu olan kişilere arkadaşlar dini emirlere teklif, bu emirlerden sorumlu olan kişilere ise mükellef denir. Yani icma zaten toplum birliği, buradan olmaz. Edille-i şerriye İslam dininin temel kaynakları, adalet buraya zaten olmaz. İcma, yani icma yine burada belirttiğimiz gibi birlik, yani topluluk birliği, mükellef. Yani şurada bir mükellef var. Edille-i şerriye kıyas. Arkadaşlar cevabımız B şıkkı. Yani buraya en uygun olan teklif, mükellef. Yani size tek namazı kıl, oruç tut, haramları yapma, bu teklif. Bu sorumlu olan kişiye ise mükellef diyoruz. Hak ve hukuka uygunluk, hakkı gözetmek, herkese hakkı olanı vermek, bir şeyi olması gereken yere koymak, ölçülü ve dengeli davranmak anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Eşitlik, erdem, adalet, hukuk, infak. Hak ve hukuka uygunluk, hakkı gözetmek, herkese hakkı olanı vermek, bir şeyi olması gereken yere koymak. Hukuka uygunluk, hakkı gözetmek, herkese hakkı olanı vermek, bir şeyi olması gereken yere koymak, ölçülü ve dengeli davranmak anlamına gelen kavram aşağı eşitlik, erdem, ölçülü, adalet arkadaşlar. Cevabımız adalet, hukuk, hukuk uygunluk. Zaten arkadaş hak ve hukuka uygunluk dediği şey hukuk olmaz, adalet yani eşitlik, herkese eşitlik, ölçülü dediğimizden buradan evet. Cevabımız C şıkkı. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize arkadaşlar başarılar diliyorum. Sürçülisan ettiysek affola. İnşallah sizler için faydalı bir içerik olur. İnşallah sınavda benzerleri veya aynıları çıkar. Oynatma listelerimizden ders kitabı, Arapça ders kitabının cevaplarına, yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hoşça kalın, dostça kalın.